Evet değerli üreticiler, arkamda görmüş olduğunuz Lecciana çeşidi. Hemen kameramın açısını çeviriyorum. İspanya'dayım. Şu şekilde. Bakın şurası 2 yaşında. Burayı örnek olması açısından budamışlar. Yani 60 santim altını almışlar. Daha sonra budamayı şöyle yapıyoruz diyor. Hasattan sonra, yani aslında burası 2 yaşında, hasat yapmayı düşünmüyorlar. Yan tarafa baktığımız zaman ise bakın şu şekilde yan tarafa geçiyorum. Şurada üzerinde kalacak ürünler diyor. Çünkü çok fazla ürün yok bu yıl diyor. Alan o kadar büyük ki yani maliyetini kurtarmayacağı için üzerinde kalacak diyor. Ama seneye hasat yapacağız makineyle diyor. Bakın ürünler şu şekilde Lecciana'nın. Ve bunlar memnunlar. Özellikle yani mekanizasyon önemli olduğu için o şekilde budamasını falan yapıyorlar. Şöyle yapacağız diyor. Yani önümüzdeki hafta aralığın sonu gibi gerçi. Şu 1.80'den şu tepesini vuracağız diyor. Daha sonrasında da yanlardan budama yapıyoruz diyor. Onu da yıl içerisinde yapacağız diyor. Yani yanları da 80 santim bırakıyoruz diyor. Yani 40 santim sağ taraftan, 40 santim de sol taraftan, üstten de tepe vurumu yapıyoruz diyor. Ve bu şekilde geliştiriyorlar. Gerçekten de güzel 2 yaşında olmasına rağmen. Bu Lecciana çeşidi. Bu bayağı bir bu çeşitten yapmış. Susuzluğa daha dayanıklı olduğu için burada bir su kısıtına gidilecek büyük bir ihtimalle. İspanya bölgesinde su kısıtı olması sebebiyle olacağını düşünerek bu şekilde bahçeler kuruyorlar. Burasını 5'e 1,5 olarak kurmuşlar. Gerçekten gayet güzel de geliştirmişler. Burası tamamen organik yapıyorlar. Yani ilaç kullanmıyorlar. O yüzden sürüm yapıyorlar, otla mücadelede falan ve gübre kullanıyorlarmış. Bu şekilde. Evet, İspanya'dan izlenimlerimi ve deneyimlerimi sizlere aktarıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.